Alkış.
Bir yan tarafa.
Gel gel böyle tabela tabela.
Merdiven nerede merdiven? Oğlum ha, bunu yanına getirin ya. Ne orada ayrı getiriyorsun? Ha, vay vay vay, bu ne? Lambaları yakın lambaları.
Işıkları yakalım.
Işıkları yakın. Oğlum uzaya çıkacak, şu merdiveni versene adamın eline.
Merdiven de yanına götür şey merdiven.
Ne tutuyorsun? Bak burada ay var. 2023'te aydayız. İsmail şöyle gel yanıma şöyle. Yani arkadaşlar aya gidiyoruz. Aya gidiyoruz. Aya ne için? Ayçiçek yağı almaya gidiyoruz. Tamam mı? Aya ayçiçek yağı almaya gidiyoruz. Bakın. Ayçiçek yağı almaya gidiyoruz. Ha. Ben de koordinatör olarak elini bir kaldırayım. Hakkınızı helal edin. Şimdi bu ip ne ya? Ha, uzay boşluğunda atmosferi geçerse gerçek mi olmuyor ya. Bunu da geri çekeceğiz böyle arkadaşlar. İpten çekeceğiz aşağı insin diye, tamam mı?
Tam teçhizat.
Başkanım.
İnşallah Ay'a gidince ayçiçek yağı getirsin. Biz ona razıyız yani. Bırak üst kurmasını filan.
Başkanım tenekeyi az çevir de yağ görün, yazı görün.
Öyle mi?
<laughs>
Ha.
Ayşe.
Başkanım, evet. Şöyle açalım.
Evet. İktidar Ay'a gidiyor, ayçiçek yağı getirmeye gidiyor. İnşallah 2000 bu uzay programlarını kurtarmayacak. 2023'te Milli Görüş iktidarda, Refah Partisi iktidar alacak. Bunu da burada ilan ediyorum.
Başkanım bu cebine çıkartın.
Hadi bakalım.
Makinesini kullansınlar şimdiden başkanım.
Vay be.